Şunu açayım. En baştan başlamak isteyeceğim. Baba şunu seçeceğim ben. Tamam aşağı. Polis arabam bu. Bakalım bakalım neler var. Şimdi bakalım ne olacak. Bu şey ne? Hani yapmışsın ki? Dur dur sıra. Sen al.
Hangisini oynayacaksın?
Ben.
Hı hı.
Ama ben bunu seçmek istemiyorum. Dur düşüneyim. Şunu seçeyim.
Bunu mu seçtin?
Evet. Şimdi ben o arabayı yakalayacağım. Bu değişik bir araba. En değişiği. Bu beyazını alacağız şimdi. Hırsızlık yapmıyor bu artık.
Ne yapacaksın o beyazını?
O beyazlarla artık hiç hırsızlık yapmıyor. Bir tane bir araba var, o yapıyor.
Ne yapıyor?
Bu beyaz araba yapmayacak. Bak su taştı denen araba. Gördün mü bu?
Hı hı.
Onu atarlayacağız işte.
Yarış mı yapıyor?
Ya şuna basacağım. Burada içerisi lazım. Duruyorum ben. Ben peşine atılacağım. Bu yoldan dönüyor.
Evet, sağa dikkat et, sola dikkat et.
Ben tatilleri biraz zor. Bu arabayı nasıl süreceğimi bil.
Oo, o ayı mı orada?
Yo polis.
Ha, duvara çarptı.
Ben suda bir polis.
Polisi gördün, korkudan gittin duvara çarptın.
Yok ben polisim şu an.
Ha, sen polissin.
Evet. Ben duramadım. Şimdi burada durma şeyleri yok.
Niye yok?
Bak burada bastım mı duruyor. Bu atar diyor.
O fren, o fren, öbürü gaz.
Bak bu atar diyor, bu döner. Dönen yere gitmem lazım çünkü ben. Dur, dönen yer nereydi ya? Yolunu unuttum. Bu da bir yerdedir. Ha suda. Duruyorum. Lan asla benden kaçamazsın. Polis çok hızlı lan. Vur. Lan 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 lan. Pat vurdum işte.
Yandın gittin, kül oldu.
Yo bu ne? Bak bunu yakaladım ben. Ben polis. Şu an ben polisim.
Sen polissin.
Evet. Bak dövüyorlar.
Yani. Şimdi ben başka oyunlara giderim.
Hangi oyunu oynayacağız?
Ben.
Hı hı.
Şimdi ben buradaki birilerini seçeceğim.
Evet, hangi oyunu oynayacağız?
Arabayı. Arabanın gazı daha fena. Bu arabanın gazı çok fena.
Hadi oyna.
Araba yanıyor resmen. Araba yanıyor. Bütün arabalar, iki tane araba seçtim ben. Pembe de vardı, ben onu seçtim. Hadi başla yesin. Başlasana.
Başla haydi.
Ay şey yazdım, tamir. Tamir etmeyi unuttum ben. Bak arabanın içinden duman çıkıyor. Çünkü ben çarptığım için.
Hı hı.
Ben bir yere çarptığım için öyle. Bak şimdi uçacağım araba. Araba uçurdu.
Evet. Evet arkadaşlar, bize destek amaçlı abone olmayı ve like atmayı unutmayalım.
Araba uçuyor. Araba uçurmaya başladı oğlum. Bak şimdi baba. Bak. Olmadı. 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 Haklısın, patlamadı araba. Onu çok hızlı gitmem lazım.
Çok hızlı git.
Araba patlatacağım.
Arabayı patlatacaksın.
Evet. Şuraya bir döndü mü patlayacak araba. Uy. Araba nasıl patladı?
Kaza yaptın.
Evet. Ama araba patlamadı.
Niye patlamadı?
Araba niye?
Baksana araba yanıyor.
Evet, araba aşağısını bir yere çarpacak. Önümü bile göremiyor.
Araba yanıyor. Yanıyorum Fuat abi.
Ama arabanın önünü görüyorum ben. Araba patlamıyor, çok fena. Şimdi. Uçuyorum ben, uçuyorum. Bak tamir ediyor. Değil mi? Şimdi tamire başladım.
Hı hı.
Reklam çıkacak. Önüme reklam çıktı bak. O, sonra da tamir olacak, çok güzel dönecek.
İyi tamir yap.
Yaptım, götürdüm şimdi. Çeçesle götürdüler. En iyi olacağız. Pembe pembe olacak her gün. Hem de pembe.
Çünkü en iyi olacak. Ama patlayıp duruyor, ben çarptım ya. Ya böyle.
Nereye çarpıyorsun? Binaya mı çarpacaksın?
Ya bu reklam. Bina bir çarptım mı bum diye patladı lan. Ha. Nasıl oldu baba araba?
Çok güzel.
Bak görüyor mu hani ne yaptım? İçine girdim ben sen.
Hı hı.
Ama temizlendiğinde patlar demek diyor. Dur. Ata alacağım. Şimdi ben değiştim değil mi baba?
Evet.
Uzun atardım. Ama insan yok değil mi buralarda?
Hı hı.
Arabalar var. Araba desin. Ulan Fuat abi deli araba Fuat abi. Diyor araba. Ben de açıyorum. Polis yok ki bu şehirde. Polis bile yok burada.
Niye polis yok?
Polise ben çarpmak istiyorum. Canım çarpmak istiyor onlara. Hatırlanacağım. Çok hızlı.
Seni yakalar, içeriye atar nezarete.
Atilla. O kapat lan arabayı. Boom. Yani araba ne patlamadı? Şimdi en üzerine yaptım ben. Tetize çarpayım mı baba sana?
Çarp.
Anası sebebini yapacak. Araba bana çarptı lan. Şimdi uçacağım. Böyle yavaşladı zaten. Ölüm. Burada hızlı tünel var.
Hı hı.
Bak görüyor musun?
Görüyorum.
Bak buradan çok hızlı gitmem lazım.
Tünele gir.
Buradan en hızlı gitmem lazım. Ah dönemiyor. Dönemiyorum, olamaz. Oh vuramadı bana. Bas oğlum bas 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 pat.
Aa, vurdu.
Ama bunlar da vuramıyor bana. Hadi oğlum. Vuramazsın bana. Vuramadı. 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 Oh, pat. Hı, araba patladı.
Araba patladı gitti.
Yo patlamamış. Hayır eşyalarında.
Patlamadı.
Yo.
Niye?
Araba yanmıyor. Motoru yanmıyor. Araba patlayınca motoru patlıyor. Bak taça başlığını ben görüyorum.
Kaça basıyorsun?
Onunla kadar başlıyorum ben.
Oo, 10'a kadar basıyorsun.
Oh çarptı.
Yine çarptın.
Ama bu da sayıları gösteriyor buradan bana.
Hı hı.
Şimdi 50.000 olacak. Bunda 50.000 var. Yavaş gideceğim artık.
Evet arkadaşlar, bize destek amaçlı abone olmayı ve like atmayı unutmayalım.
Baş oğlum baş. İşte oğlum ne diyorum?
Tüneldesin.
Evet ben dedim.
Hani araba gitmiyor ki.
Hadi bas oğlum. Aaaa senden ben batıyorum.
Oo, 90, 100, 120. Oo. Hızlı gidiyorsun ha.
Evet, çok hızlıyım ben. Ben bu arabalardan en hızlıyım. Reklamlar işte. Ben reklamları severim. Çabuk ne olursun bana. Bas oğlum bas bas bas.
Bas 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 bas.
Uçacağım şimdi bu.
Uçtu gitti.
<laughs> Araba ses böyle. Araba uçurdum gitti. <laughs> Araba ses böyle. Uçacağım ben. Uçacağım. Put. Aa, arabadan duman çıkıyor artık. Bak motoru patladı. Motorundan yandan çıkıyor şimdi.
Arabayı yaktın gitti zaten.
Motorundan yanıyor, yan motorlar çıkıyor. Göstereyim mi? Bak görüyor musun?
Oo, araba yandı gitti, kül oldu.
Gördün mü motordan çıkıyor.
Hı hı.
Ama araba bana çarparsa bum diye patlar. Açıyla put. Niye olmadı? Baba izle. İzle baba. Bu put. Tekerleğe gitti lan. Tekerleğini götürdüm arabanın.
Hı hı.
Bir tanesi var ama. 3 tane var. Bas onu basa ama yavaş gidiyor. Şimdi kaç çantalar başlıyor?
20.
Benim az bir şeyler. Ben şimdi uçurmaya gidiyorum. Uy. Burada mı? Buradan çıkacağım artık. Aslında bir onlara diyeceğim. Ben çıktım. Ben şu tantı diyeceğim. Tantlara bakın. Tant da böyle durması lazım. Görüyor musun baba bunu?
Hı hı.
Bak bunları öldüreceğim. Onlar benim askerlerim değil. Araba nasıl olmuş?
Oo, çok güzel olmuş.
Tabii ben yaparım her şeyi.
Bir tane de bana yapsana.
Sadece bu oyun. Bak size nasıl oldu? Uy, bir tane bile yok etti. Bak bu esir boom.
Hı hı.
Seni böyle patlatırım. Helikopter al sen de. Pot. Döndürdüm. Tamam. Allah'ım sana.
Patlattın gitti.
Bak. Araba vurmam lazım bizi de. Araba çok hızlı diyor lan. Bina de. Ne öldüremeyecekler. Bu sefer beni öldüremeyecek.
Telefonu fazla sallama.
Tamam.
Şimdi ben kazandım. Sen daha. Sen. Birleştir. Nasıl oldu şimdi? Bak aynısını yapmam lazım bunu.
Fazla sallama telefonu.
Sonra da en iyi olacak. En iyi olacak. Bak duruyorum yazarda. Boom yolladım. Bu ben ona saldırdım, o da bana. Saldırmadım, o da bana saldırmıyor. Bak işte boom gözünü atarım ha. Gözünü atarım ha. Vuramadım. Döndüremedim hiçbir şeyde. Döndürebilirse uç. Sabit dur. Şimdi patlatmam gerekiyor. Uç. İki binanın yerine sordum ben. Oğlum ben Allah. Bina patlattım. Allah.
Kaç tane patlattın?
Bak kaç tane. İki tane patlattım.
Hı hı.
Ben bir vurursam, anne bir vurursam. Allah'ım. Oğlum bak en iyi. Görüyor musun?
Hı hı.
Ama ben almıyorum bunu.
Tamam.
Köpek balığı. Bu ne?
27.
Yok ama ben bunu oynamıyorum. Bu reklam sadece. Bak yine. Bak görüyor musun büyüklerim baba?
Hı hı.
Allah Allah. Ben kaça kadar gidiyorum ben?
Kaça kadar? 20.
Büyüyor mu bayağı da?
Hı hı.
Çok büyüyor ama bunlar çıkartıyor. Burada 20'lik var. 20'liği almam lazım. 20.
20 al.
Hadi oğlum dost. Dost oğlum dost dost dost. 20 alayım da durun. Dur. Ne oldu baba?
Evet,
<laughs> Nasıl oldu? Şimdi kocaman ağzım döndü. Buna döndü. Allah. Şimdi dayağı yedim baba. Aa, burada bir tane daha var. Allah'ım. Oğlum beni öyle biliyorsunuz oğlum. Ben büyüyeceğim. Hadi ben çok zaman oldum.
Hı hı.
50 bin oldum. 50 bin. Ben. Ama olsun, ben bir tane daha yapmam lazım. Şimdi ne yapacağımı ben biliyorum. Yollayayım. Ama sabit durmuyor ki ama bu.
Ben sabit duruyor, sen vuracağım mı?
Kime vurdun? Bombayı, şu bombayı. Hep binada bakıyorlar bunlar. Puh. Yeşil bomba var biliyor musun baba?
Hı hı. Patlat kesin.
Patlatacağım ben seni. Zaten beni. Tak tak. Patlatarsan niye patlatacağım seni? Ha, sen istedin bunu. Sen istedin. Boy. Sen istedin bunu da. Boy. Hepsini de öldürdüm. Bir tane öldü. Mesela maviyle yeşil, kırmızı oyu ayağım geçemedim. Ama ondan çıkacağım. Bunu oynayacağım. Nasıl bir şey yapacağım. Ben böyle bir kere de babamı kazanamadım. Kazanamadım valla. Hep onlar yendi beni.
Ne?
Diğerlerinde ben yendim onu ama bunlar da beni yendi. Bak bu kırmızı. Yeşil de var bunda. Yeşil de buna sarıyor. Mavi, mavi ben de buna. Yeşil benden değil.
Hı hı.
Bak bütün evler var. Bunları da yok et. Benim elime düşürmem lazım. Bak bir de bunu senin bu suratına yapacağım. Ama benim
Hepsini havaya uçur gitsin.
yok, bunlar mavi olacak. Bunların hepsi mavi olacak. Ama bu da mavi olacak. Mor sanırım mola. Demek ki benim yendim. Diyorlar. Öyle yapsam ben kazanacağım.
Hı hı. Bu sefer sen kazanacaksın. Hepsini öldüreceğim.
Hayır. Hayır. Burada ben alacağım. Ben alacağım. Ama sen de al. Onlar da be. Ne, ben intihar edeceğim. Kadarsan aldım. Yapmıyor. Niye dönmüyor? Asla en iyi olacağım ben. En büyüğü olacağım. Galatasaray.
Bombalar sana.
Galatasaray. Ardu bani fatih. Ben kaç tane kalmış? Bunları da yok edeceğim. Tamam. Bir tane kalmış değil mi? Onu da yerim. Neyse onlara gidiyor.
Dur 2 dakika ben geliyorum.
Tamam.
Baba, tapalı. Ben oyuna devam ediyorum. O tapalı baba böyle oldu. Bak böyle olmuş. Böyle oldu.
Gel.
Baba terledim ya bak. Baba ters tane yapmışsın ben.
Hı hı.
Ters tane bak bakayım.
Gel. Gel buraya.
Ters tane yaptım ben.
Gel bu tarafa.
Ters tane olmuş baba.
Hadi oyna.
Bak ters tane yapmışsın baba ben.
Oo.
Şu kadar yaptım ben. Ben bir şey seçeceğim. Ben zombi seçeceğim. Zombi de ben çok iyi.
Hı hı. Hadi göreceğiz bakalım ne kadar iyisin.
Ama ben bu trende çok iyi değil valla. Ölüyorum 10 seferde.
Hadi oyna bakalım nasıl iyisin.
10 seferde öldüm ben. 10 seferde. Bak yine treni götüreceğim. Ona bana ateş edecek, ben döneceğim.
Hadi oyna.
Treni götürüyorum. Götür oğlum, götür götür götür. Allah! Saldırıyorlar buraya. Baba ben yeşilleri öldüreceğim. Bunlar
Hepsini öldür.
ama bunlar beni öldürebiliyorlar.
Tamam sen de onları öldüreceksin.
Ama şu şey var ya. Su mor en güçlü. Anladın mı? Bak bu. Bak görüyor musun ne yapıyor?
Hı hı.
Bak bu çok hızlı. Hemen öldüremem asla. Bunlar çok fazla tutuyor Allah Ekber. Bismillah. Sen de sen de niye sanıyor bu? Ben de ki. Dur oğlum dur. Bismillah. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Ah. Öldüm işte. Dursun be.